Kendim bir noktada kendimi kendim
Ben içinden parça parça sevip benimsediğim.
Ne iş yapıyor Baki Bey oğlumuz?
İletişimciyim efendim. Video itibariyle yeni bir seriye başlıyoruz. Konumuz iyi hissettiren kitaplar ve bu kitabı okumaya başladığımda
Ağla rahatlarsın.
bunlar pek de iyi hissettiren şeyler değil. E hem iyi hissettiren kitaplar diyorsun hem de acı diyorsun, keder diyorsun
Ne diyorsun ablacığım sen?
diyebilirsiniz. Edebiyat başkalarının hayatına bakarken kendini tanımaktır.
Sen bir oyuncaksın!
O halde okuma terapisi de tıpkı antidepresan ilaçlar ya da psikoterapi gibi depresyon tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Depresyonun temel belirleyicisi ise insanın düşünme şekli. Aslında olaylara, durumlara bakış açımız, onları ölçmemiz, tartmamız, yani onları kafamızda koyduğumuz yer, kafamızda onları tanıdığımız alan.
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba.
Hayat zorlaşınca ne yapacaksın?
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Yüzmeye devam et, yüzmeye devam et, yüzmeye devam et.